Selamlar, umarım iyisinizdir, gününüz güzel geçiyordur. Bir duyuru paylaşmıştım, Eylül ayına kadar açılım gelmeyeceğine dair. Ancak hem bir uygunluk bulduğum için hem de açılım yapma isteği geldiği için bana bugün masamın başına oturdum ve sizlere anahtar açılımı yapmak istedim. Bu açılımı hem kendiniz için dinleyebilirsiniz hem de karşınızdaki kişinin düşünce ve duygularını anlamak için dinleyebilirsiniz. Ben genellikle karşınızdaki kişiye odaklanarak, ona niyet ederek yapıyorum. Bugünkü açılımımız deste seç şeklinde olmayacak. O şekilde yapsaydım birinizi, bir tanesini kendiniz için seçebilirsiniz derdim. Ancak kolektif bir video olacak sevgili arkadaşlar. Bana tüm enerjinizi gönderin. Özellikle de duygu düşüncesini merak ettiğiniz ya da anlayamadığınız, adlandıramadığınız kişinin enerjisini bir okuyalım bakalım neler çıkacak. Sizle ilgili iç dünyasında neler bastırıyor, sezinsel, mantıksal yanında neler var, neye ihtiyacı var, bedensel içgörüsü, kalp dünyası, benliği ve süreç sonunda sizinle ilgili farkında olacağı şey ne? Bunları okuyacağımız bir açılım olacak. Bu açılımın kendine özel anahtar şeklinde bir dizilimi var. Bu dizilimi gelin beraber yapalım. Destemin içinden de bazı yedek kartlar çıkıyor. Bir taraftan onları ayıklıyorum. <laughs> Şimdi düşündüğünüz kişinin iç dünyasında sizle ilgili bastırdığı şey nedir? Bu ilk kısma daha fazla deste koyacağım. En son video çekimi yaptığımda video kendiliğinden kapandı. Cihaz aşırı ısındığı için. Umarım bugün bu tarz bir problemle karşılaşmayız. İlk kez bir anahtar açılımını bu şekilde dizerek başladığımı fark ettim. Şu ters dönen kartı da koydum. Bir tane de ben seçmek istiyorum. Ters döneni şu şekilde koyalım.
Evet, dizilimimizi tamamladık ama ben biraz daha yedek destelerden yararlanmak istiyorum. Okumaya ilk başlayacağımız şu kısımda daha çok kart kullanmak istedim. Bakın deste içinde bir kart ters dönmüş. Hem bunu alalım. Dikkatimi çekti. Hem de şunu alalım. Şimdilik bu kadar yeterli. Yeterli gelmediği takdirde elimin altında bir sürü deste var zaten. Bu kişinin sizle ilgili iç dünyasında neler bastırdığına bakalım. Deste içinde ters dönen kart ve yine ben karıştırırken ters dönen kart ile başlamak istiyorum. Eski bir yara ve olgun adam. İnanç eksikliği, affetmek, arayış, kariyer yapma isteği ve kılıçası. Bu kişi duygu düşüncelerini iç dünyasında bastırıyor. Aynı zamanda sizle ilgili almış olduğu kararlar noktasında da sert bir iletişim tarzı olduysa, belki olgunca davranmadıysa, bununla ilgili olarak şu anda baktığımda onda eski bir yara olarak kalmış olabilirsiniz. İç dünyasında bastırdığı konular kaba taslak bir biçimde bu şekilde geldi. Bana geçen enerjilerden biri de şu: bu kişi kendi kariyer yapma isteğiyle ilgili almış olduğu kararda belki ona göre olgunca bir karardı bu. Ancak şu anda sizi arıyor olabilir. Ancak sizi dışladığı için inanç eksikliğini iç dünyasında bastırıyor olabilir. İyileşmemiş çocukluk yaralarının olduğunu da görüyorum. Uzun süreli ilişkiler kurmasına engel olan iç dünyasında iyileşmemiş bir çocuk var. Yaraları var. Bu sebepten dolayı sizi dışlamış da olabilir. İlla kariyer yapma isteğinden dolayı değil elbette.
Yeteneklerini sergilemesi, ne kadar deneyimli olduğunu etrafındaki kişilere aktarması, saygınlık ve otorite kazanmasıyla ilgili de tüm net kararlarını ve duruşunu ortaya koymak istediğini görüyorum. Ancak bunlar da kişinin planları arasındaysa bunları da bastırıyor gibi çıkmış. Bana daha çok kendi dünyasında kariyer anlamında biraz ilerlemiş ancak duygusal dünyasında yeterli olgunluğu sağlayamamış, kazanamamış bir kişi gibi geldi. Bu zamana kadar kariyer merdivenlerini tırmandıysa artık manevi anlamda bir arayış içerisinde olması gerektiğini düşündüğünü görüyorum. Bir sürü merdiven yığmış bakın buraya. Yanlış bir şekilde arıyor. Buradaki merdivenlerin sadece bir tanesini bile dik bir şekilde koysa belki sizle ilgili olan kısımları görebilecek. Yanlış yollarla, yöntemlerle hareket etmenin getirmiş olduğu pişmanlığı içinde bastırıyor olabilir. Çok fazla bağışlama, dargınlık, affetme teması gibi durumlar geldi. Hem diğerlerini hem de kendini anlayıp affedebilmek diyor. Bu arayışın içerisinde bunlar da var. Sizi anlamaya henüz başlamadıysa iç dünyasında bu bastırdığı bir enerji olarak var. Anlamaya başlayabilir. Yalnız şurada yığınla yatay bir biçimde konmuş bir sürü merdiven görmekteyim. Kişi duvarın ardına bakmaya çalışıyor. Belki sizi merak ediyor, gözetlemeye çalışıyor. Ancak bu doğru bir yol, yöntem değil. İletişimsizseniz eğer bir şekilde bakıp merak ettiğinde görüyorum. İşiyle gücüyle meşgulken bile. Bu şekilde de gelmiş olabilir. İlla sizi kariyer yapma isteği yüzünden dışlamış bir insan olmayabilir. Belki siz ona bir şey söylediniz ya da ilişkiyle ilgili olarak kendini hazır hissetmedi, dikkatini veremedi. O esnada daha farklı bir durum içerisindeydi. Kafası meşguldü. Ancak siz kendinizi dışlanmış hissetmiş de olabilirsiniz. Size bu şekilde hissettirdiğini algılamış olabilir. Bunun sebeplerini de arıyor olabilir. Henüz çok net bir algıda göremedim açıkçası. Ama bakacağız şimdi. Devam edelim. Bakalım sezinsel yanı ve mantıksal yanı ne söylüyor? Sizin değerli olduğunuzu sezinsel anlamda biliyor. Somut şeylere önem verdiğinizi biliyor. Mantıksal olarak da tecrübelerinin ışığında hareket ederek kararlar alması, doğru bir seçim yapması gerektiğini düşünen bir halde gelmiş. Telefon figürü var bakın. Telefondan bazı durumları okuyabilir, mesajlarınızı, belki fotoğraflarınıza bakabilir, sosyal medyadan takip ediyorsa o şekilde bazı değerlendirmeler yapabilir. Ama ben bu kişinin olayları duygusal bazlı değerlendirdiğini görmedim. Sezinsel yanında da, mantıksal yanında da Sizi keşfetmeyle ilgili bir merak duygusu söz konusu. Aynı zamanda siz onda bu zamana kadar neleri hissettirdiniz? Onun neleri keşfetmesine vesile oldunuz? Kendi elinizle ona sunduğunuz fırsatlar da olmuş olabilir. Bunlar üzerinden değerlendirmeler yaptığını da görüyorum. Bakalım neye ihtiyacı var? Paraya, özgüvene, iyi ve umutlu hissetmeye. Kolu kanadı kırılmış gibi geliyorsa ona eğer, sanki dışlanmış gibi, ayazda bırakılmış gibi, hiç sevilmemiş gibi hissediyorsa tüm bu duyguların iyileştirilmesine ihtiyaç duyduğunu görüyorum. Maddi anlamda da kendini güçlü hissetmeye ihtiyaç duyuyor. Yokluğunuzu hissediyor. Evet, daha çok burada iyi hissetmeye, olmayana değil olana odaklanmaya, güzel haberler almaya, hayatında olumlu değişiklikler yaşamaya ihtiyaç duyan bir kişi gördüm. İmkansızlıklardan uzak, kaybettiği umudunu yeniden bulmaya ihtiyacı var. İnanç eksikliği kartı gelmişti ya, en büyük pişmanlıklarından biri sizi dışlamak diyordu bakın. Bu pişmanlığı şu an çok yoğun bir biçimde yaşadığını görmedim. Bu da iç dünyasında bastırdığı bir duygu olarak geldi. Umudunu kaybetmesine neden olan bu olay içerisinde şu an ihtiyaç duyduğu şey o inancı ve umudu yeniden kazanması. Belki de onu affetmeniz. Bedeni ne söylüyor bakalım? Kıpırdayamama, hareketsizlik, görememe, belki doğru düzgün hissedememe, korku. Ben zihnindeki olumsuz düşünceler sebebiyle kişinin hareket kabiliyetinin kısıtlandığını gördüm. Olumsuz bir düşünce yüzünden olduğu yere çakılıyor. İletişim kopmuş olabilir, aranızda sosyal medya engeli olabilir, sizi göremiyor olabilir veya iletişim vardır ancak iletişimde çok fazla yanlış anlaşılmalar, kalp kırılmasından korktuğu için gerçek duygu düşüncesini dile getirmekten kaçma, ben bunu istiyorum ama bunu söyleyemem hali yüzünden kişinin hem zihinsel anlamda donması hem de bedensel anlamda kas katı kesilmesi durumunu görüyorum. Konu siz olduğunuzda. Enteresan, şu yerde akan su var bakın. Su bu kişinin duyguları olsa ki şuradan geliyor bakın o su kaynağı. Burası da yürek kısmı aynı zamanda. Duyguyla ilgili bir şey geliyor ama bu kişinin kıpırdamasını sağlayacak kadar kuvvetli bir su olmayabilir. Fark etmediğini görüyorum aynı zamanda.
Görmüyor. Belki görmekten korkuyor. İnkar içinde. Güçlü bir kırılmışlık enerjisiyle kendini susturan ya da susturulmuş bir kişinin olduğu yere çakılmış halini gördüm ben. Köşeye sıkıştırılmış hissediyor kendini. Şimdi kalbine bakalım. Duygusal durumlarla ilgili sıkıntılı. Kalbi ne diyor bakalım. Çok güçlü bir sevgi var kalbinde size. Aynı zamanda bağışlanma isteği de var. Tabii burada bu bağışlama bağışlanma durumu karşılıklı olabilir. Bunu yapmak yürekten gelen bir kuvvetle olabilecek. Bunu hissediyor. Ben bu kişinin size duyduğu bir hayranlık ve çekim olduğunu da görüyorum. Diğer bir yandan sizi güçlü buluyor. Bir aşk duygusu da var. Onu ehlileştirdiğinizi veya sizin onu ehlileştirebileceğinizi kalpten hisseden bir enerjisinin olduğunu görüyorum. Bakın su kaynağı şuradan geliyor demiştim. Buradaki aslan ve kadın da o tarafa doğru bakıyor. Bu kişi sizden çok güçlü bir enerji alıyor ancak bu güçten ben biraz korkuyor gibi algıladım. Size hem hayır diyememe enerjisi çıkmış hem de bir taraftan hayır deme isteği var. Kapana kısılmışlık durumu buradan kaynaklı. Sizi dışlamış aslında. Yalnız buradaki dışlama enerjisi kendisinin olgunca bir tavırla yaptığı bir tutum değilmiş. Belki de onun gözündeki saygınlığını, gözünüzde saygınlığını yitirdiğini düşünüyor. Gizli gizli sizi takip ediyor da olabilir. Ben burada bir iletişim problemi görmekteyim. Kalbinde size karşı bir sevgi ve şefkat var ve bu günden güne kuvvetleniyor. Aynı zamanda yüreğinde bu hissetmiş olduğu olumlu veya olumsuz duygularla ilgili konuşacak cesarete sahip olması da gerekiyor. Bastırmaması gerekiyor onları. Tüm duygularıyla yüzleşmesi gerektiğini görüyorum. Benliği ne söylüyor bakalım. Benliğinde de bir çatışma söz konusu. Sizinle konuşup konuşmamakla ilgili, iç dünyasında bastırmış olduğu duyguları söyleyip söylememekle ilgili bir çatışma halinde duygusal karmaşaya düştüğünü gördüm. Lüzumsuz bir gururu varsa ya da egodan kaynaklı yazıp söylediği şeyler olduysa benliği bunları aşabilecek güce sahip olduğunu ona hatırlatıyor. Ben bu kişinin farkındalık noktasında nasıl mesajlar geldiğini merak etmekteyim.
Şu kılavuz burada dursun. Kılavuz dedim. <laughs> Kılavuz dursun burada. Bakacağız ona. Yeni bir deste var çünkü onun anlamlarını bilmiyorum. Evet. İç dünyasında bir duygusal karmaşa var. Kendi kendini çok fazla yiyor olabilir. Daha iyisi için, en iyisi için. Belki kendi hayatında parasal anlamda mücadele ederek güç kazanmaya da çalışıyor olabilir. Ancak duygusal anlamda çok güçsüz gibi gözlemledim. Şimdi farkındalık noktasına bir gelelim. Siz bu kişiyle konuşmuyor olabilirsiniz. Çünkü çok fazla iletişim problemi ya da neler hissediliyorsa bunların söylenmemesi durumu yoğun bir biçimde geldi. Nelerin farkında olacak süreç sonunda? Ay, her şey yolunda gelmiş. Kurt ve sabret. Sabır hayatın kilidinin anahtarıdır. Kurt kartı ve aslında kılıç onlusu. Siz bu insana bir şey mi söylediniz? Bir şey mi yazdınız? Ya da acaba aranızda bir durum sonlandı mı? Eline telefonunu aldığı zaman bir bir sanki o her cümleyi okuduğunda ya da belli bir gerçeği gördüğünde acı çekiyor. Sürecin sonunda aslında her şeyin yolunda olduğunu fark edecek olabilir. Her şeyin yolunda olmasının, her bir şeyin yoluna girmesinin sabırdan geçtiğini fark edecek de olabilir. Kurt içgüdüsü yüksek bir hayvandır. Bu deste sezgisel kehanet kartları bazı minik semboller yerleştirilmiş. Örneğin şurada rune sembollerinden Ansuz var. A harfini temsil eder. İletişimle ilgili bize bir mesaj verir Ansuz. Bu kurdun da yürüdüğü bir yol var bakın. Bu karanlığın ardından buradaki ay ışığına doğru belki de içgüdülerini, iç sesini dinleyerek oradan aldığı bilgilerle hareket etmesi gibi bir şeyler fark edebilir sizle ilgili. Kurdun anlamına bakalım şimdi buradan. Hayvanlar şurada. Sürecin sonunda neyin farkında olacak? İhtiyaçlarını ve hislerini dinle diye bir öneri veriyor. Evet, hislerini dinlemesi gerektiğini anlayacak. Seni daha tatmin edici bir yaşama yönlendirmelerine izin ver diyor. Onun içindeki vahşi tarafı temsil ediyormuş bu kurt. Ve bu tarafa yeterince önem veriyor musun? İçgüdülerine yeterince önem sarf ediyor musun? O hislerinin rehberliğine kendini bırakıyor musun diye kendisine bir uyarı yapılıyor. Tüm duyularını harekete geçirmesi gerektiğini süreç sonunda fark edecek olabilir. Bu siz de olabilirsiniz sevgili arkadaşlar. İçinizdeki, bakın buradaki kadın herhangi fiziksel bir güç uygulamadan buradaki aslanı ehlileştiriyor. Aslan, kurt fark etmez. Bu da yine bir güç temasından bahsediliyor çünkü. Bu kişinin içsel gücüyle sizinki birbirine çok fazla bağlı olabilir. Belki gölge yanlar çalıştırmışsınızdır. Birbirinize aşırılıklarınızı veya zayıflıklarınızı yansıtmış da olabilirsiniz. Siz duygularınızı konuşacak cesarete sahip olabilirsiniz. Bu kişi olmayabilir. Belki de tam olarak bunu yansıttınız.
Ve bu kişiye de aynalık ettiniz. Süreç sonunda bunu fark edecek diyebilirim. Bir kart daha açmak istedim. Özellikle de duygusal anlamda neyi fark edecek diye. Şu desteden de bir soralım. Yine mi ters döndü bir kart? Dönmemiş. Süreç sonunda sen ne fark edeceksin? Kendi kişisel yolculuğuna odaklanmış durumda, sevgiye odaklanmayı istemiyor çünkü kalbinde verebileceği hiçbir şey yok dedi. Bu kişi böyle hissettiği için sizi dışlamış ya arkadaşlar. Sürecin sonunda bu kişisel yolculuğunda aslında iç dünyasına odaklanıp, sevgiye odaklanıp ne yapması gerektiğini çok daha iyi anlayacağını görüyorum. Biraz daha zaman var. Bu açılım, anahtar açılımı, iletişimi kopmuş olanlar, iletişimsiz olanlar ve sanki ayrı olanlar için daha çok uyacak gibi geliyor bana. Uyumlandıysanız yorumlarda benimle paylaşmayı unutmayın. Anahtar açılımı bu şekildeydi sevgili arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.